Şöyle bir yürüyelim bakalım. Çilek yatağımız. Yerlere bakın. Tukur tukur. Bunlar benim incir ağaçlarım. Ya dışarıya dikecektim. O yer bitmediği için burada kaldı bunlar. Umarım bu yıl dikebiliriz. Şuradaki çiğdem çiçeklerine bakacağım. Çiğdem çiçeği çıkmış mı diye. Çünkü o tarafın karı erimiş. Bahçe kar. Çiğdem çiçekleri baş çıkartmış. Aa, onlar çok güzel açıyorlar. Bakın bakın. Burada. Bunlar genellikle sarı, beyaz açıyorlar. Evet, şunlar. Çiğdem çiçekleri bunlar. Daha açmamışlar. Ama böyle biraz güneş değdiği anda karın içinde açıyor bunlar. Şurada. Buraları da dikmiştim. Bunlar ama çıkmadı. O taraf çözülmüş. Kar çözülmeye başladı ama hiç belli olmuyor. Burası bizim ev. Şurası buraya kapanacak. Buraya tor yapacağız. Şurayı işte bitirip buraya incir ağacı dikeceğim. Şu köşeye yüz yuvarlak. O, o alana. Bütün incir ağaçlarını bir yere dikeceğim. Aslında spor odamı şuraya konteyneri koymak istiyordum. Ama yok dedik. Şimdi burası da böyle oldu. Burası düzlenecek, daha bitmedi. Burası da. Biz sokakta son eviz. Gerçi şurası da arsa. Burada ev yapılma şeyi var. Aşağıda evler var. Bizden sonra orman yolu başlıyor. Burada yürüyüş yolu var. Ta ormanın içine kadar gidiyor. Sokak burası son son ev bizim bizim burası. Şurası ev, şurası bahçe malzemelerini koyuyoruz. Şurası odunluğumuz. Bunun altı odun odun dolu işte şeyler falan, eşyalar. Benim spor odası, yukarısı da ceylanların dolaştığı yer. Ev böyle bahçe. Bu kadar. Kızımın bahçe evi. Ağaç evi pardon. Burası bahçe evi. Burada çok oturduk önceleri. Günümüz genelde burada geçiyordu. Yan tarafına bir de teras yaptık. Ek. Orada da yazın burada ızgaramızı yapıp orada terasında yediğimiz oluyordu.
Evet, bir sürü fide diktik bu alana. Eskiden orası şeydi, kayınvalidem burayı, ay traktörü var, traktörüne sürüyorlardı. Her şeyi dikiyordu. Kadın o kadar çok şey dikiyordu ki ta şu mavi bir hortum yığını var, oraya kadar dikiyordu. Her şeyi dikiyordu. Ay patatesinden, havucundan, e, brokolisinden, lahana, ay ne varsa ne varsa, kolrabi, e, her şey dikiyordu kadın. Şeyi, ondan sonra da şu seraya dikiyordu bir de. Kadın şu anda tabii doksan yaşında, bakımlık. Evin alt katında yaşıyor. Ona da bakıyoruz. O yapamaz olduktan sonra mecburen ben katılmak zorunda kaldım bu işlere. Önceden ben yapmıyordum. Önceden kayınvalidem yapıyordu hepsini. Bunları falan. Aslında bugün şu yukarıya doğru yürüyeceğim. Bugün yürüsem de olurdu. Hava güzel, güneşli. Ceylanlar yukarıda yaşıyorlar. Kadın bakamaz olduktan sonra biz el attık işte. Biz yapmaya başladık. Ama çok dağınıktı buralar. Toparlamaya çalışıyoruz işte. Şey, savaş alanı gibiydi. Kadın her şeyi biriktirmiş. Ondan sonra çok şeydi, pisti. Kümes dahi çok eski, pis. Biz burayı kümes yapmak istiyoruz. Eğer tavuk beslemeye devam etmek istersek. Ondan sonra burayı yaptık. Burası şeydi, geçen yıl burayı taş taş döşedik. Bir sürü şeyler yapıyoruz. Burası berbattı, burayı yaptık. Bunun seranın içi çok berbattı. Bu yan tarafı taşladık. Sadece ekim yeri bu tarafı bıraktık. Bize yetiyor. İşte öyle. Çilek yatağı yaptım. Ama pek verimli olmadı. Denedik. Bir de yere diktim ben tabii, çilek yatağı yaptım. İleriye. Seranın öbür tarafına. Onu da göstereyim çabucacık. Ya dışarısı kar kıyamet. Seranın içi yemyeşil. İnsan çok mutlu oluyor işte bak. Böyle bir şey olduğu zaman. Dışarıda bir şey yok yeşil adına. Şurası da üzeri şey kapalı bakın. Şuradan çevirdim. E, tilki var. Tilki gelip üzerine pislemesin, işemesin diye çileklerin. Şu alanda yere diktim çileği. Çevirdim. Baharda çıkarsa çekeriz yine. Burası zaten evin arka alanı.
Burası da, buralarda şey var. Çiçek ekili genelde. Hep her yerde baharda çekerim. Çok güzel çiçekler oluyor. Bir yandan da burada konteyner var işte. Eski şeyleri atıyoruz. Kaç konteyner attık bilmiyorum. Toparlamaya çalışıyoruz işte. Hani biz de artık yaşlıyız. Biz de toparlayamıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Evet, yapabildiğimiz kadar. Bizlere abone olmayı unutmayın. Biz böyle, ben böyle zaman zaman çekeceğim. Buradaki yaşantımızı, bahçeyle. İlk önceki halini görseydiniz siz buranın. Oho, çöp yuvasıydı burası. Kadın neyi varsa kayınvalidem yığmış. Şu konteynerin olduğu yer var ya. Allah'ım orası çöptü. Hep bahçenin hep alanları böyle koca koca tepe tepe biriktirmiş çöptü. Bakın mesela şu e, şuralar temizleyeceğiz. Şu bahçenin etrafında ne kadar ne varsa hepsini atmak istiyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Sınırı. Şurada bir tahta ev var. Buna izin vermiş belediye. Bunu sökeceğiz. Tekrardan buraya yeni bir tahta, yeni bir şey ev yapacağız. Ben tabii kahverengine boyayacağım. Kahverengini çok seviyorum. Ya da yeşile boyayacağım. O şey rengi. O da olabilir. Buralar temizlenecek. Bahçe eşyalarını da o zaman buraya dolduracağız. Neredeyse bunun içinde bir konteyner çöp var. Kadın öyle toplamış arkadaşlar. Hayatı çöp çöp toplamakla geçmiş. Kim varsa akrabaları bütün her şeyini getirip kadına bırakıyormuş. Kadın da her şeyi savaştan, e, savaşta çok yokluk çekmiş bunlar. E, kadın savaş zamanından şey, doksan yaşında şu anda. Kadın hiçbir şeyi atmıyor. Böyle biriktirmiş her şeyi. He, ne atsak savaş ediyor. Ne atmaya kalksak ne savaşlar gördük kadınla. Atmayın, atmayın, savaştan <laughs> sonra yaşadığım en kötü yıl deyip durdu. Ağlıyor. Bir yandan kıyamıyorsun. Gizli gizli atmaya kalktık. En sonunda bu kadar yapabildik. Biz de yaşlandık artık yani. Kaç yıldan beri burada oturuyoruz. Ceylanları azaltacağız. Yani çok fazla istemiyor. Belki tamamen yok olur. Belki yani dört beş tane kalsa yeter. O yukarıdaki alanı yemesi için otunu. Bir de bahçenin otunu veriyoruz. Tavuk da şu an için besliyorum ama kümesten memnun değilim. Kümes çok eski ve pis. İşte bu tarafta belki kümes yapılırsa olabilir. Ondan sonra elektronik şey yapmak istiyoruz kapısına. Ee, gün ışıdığı zaman açılıp akşam kapanması için. Ya o zaman çok fazla işim olmayacak. Tavuklar kendiler çıkıp kendiler girebilecek.
Bakalım ileride neler olur neler olur. Belki de tavukçuluktan vazgeçeriz. Tilki gelip bunları yerse çok üzülürüm, yapmam belki. O zaman giderim çevre çevrede şey var, çi, e, çiftçiler var. Yumurta satanlar. Gidip onlardan alırım yumurtamı. Prensesime bir şey olursa kıyamam ben. Prenses. Bakın prensesim. Kızım gel. Gel annem gel. Gel prensesim gel. Gel kuzum gel. Gel annem gel. Kurban olurum seni veren Allah'a. Gel gel gel. Gel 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 annem gel. Gel. Gel bak seraya gidelim gel. Gel gözümün nuru gel. Gel hadi gel. Ay gel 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 gel. Gel annem gel. Gel benden gel. Ay gelişine kurban olurum senin. Gel. Gel gel hadi gel. Gel kızım gel. Kut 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 kut. Kut. Gel. Gel. Gel gel buradayım. Prenses gel. Gel kızım gel. Gel annem. Hop gel. Koş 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 koş. Bravo. Prensese biraz yeşillik vereyim. Tabii kamerayı da çevirdik. Gel bakayım gel. Her şeye var. Her şeye var bu kızım benim. Bak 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 şuradan biçtim. Şuradan biçtim bak. Bak. Buradan biçtim size. Şu köşeden biçtim. Orası donmaya başlamış. Biçtim, üstleri şey olmuş, donmuş. Çünkü dün bu sera buz tutmuştu. Bembeyazdı, hiçbir şey gözükmüyordu. <laughs> O kadar felaketti. Ama yine de seradaki bu yeşillik yani bir mutluluk. Yani serada serada böyle bir yeşillik gördüğün zaman dışarısı böyle kış kıyamet, bembeyaz kar. Ondan sonra buradaki yaşam buluşu yeşilliklerin dahi çok güzel yani. İnsan çok mutlu oluyor. Zeytin ağaçları var şurada. Ay öyle işte biz de arkadaşlar. Nanelerim donmuştu. Şunlar donmuşlar mesela. Üstlerini görüyor musunuz? Yanmışlar soğuktan. Şurası biraz daha sobaya yakındı. Bunlar duruyorlar böyle. Birazcık büyürse ayran çorbası yaparız. Toga derler bizde. Bizde togayı bilen var mı? Şey, e, yo, şeyle ayranla birlikte pişirilir. E, dövme deriz biz. Değirmenlerde dövülür, dövme. Onunla birlikte yapılır. Nefis olur. Nane, bu naneyi üzerine katılır. Hem soğuk hem sıcak içilir kış çorbası. Prensesim. Arkadaşlar de bize abone olmayı unutmayın de. Annem benimle dolaşıyor de. <laughs> Çok tatlı ya. Bir insanın e, sevgiyi nereye veriyorsa orada hissediyor. Bunun büyüyüşü, bunun civcivdi, minnacıktı böyle kucağımda gezdirirdim bahçede severekten. Sonra böyle bir bağ kurdu. Arada bir vahşileşiyor. Anlam veremiyorum nedense o süreçte. Benden kaçıyor, hiç elletmiyor bir süre. Ondan sonra tekrardan uysallaşıyor. Yani Güzel kızım, gagam benim. Ya prensesimin bir tanesi. Yok, kümesimin bir tanesi <laughs> diyecektim. Güzelim benim. Arkadaşlar, görüşürüz.